Burada yaklaşık işte yirmi dört adet üç boyutlu yazıcı var. Bu yazıcıların büyük çoğunluğunu Avrupa Birliği'nden hibe olarak aldık. Bize maliyet yükü olmadı. Bu yazıcılarda herhangi bir içme suyu veya atık su arıtma tesisindeki bir makinanın parçası kırıldığında, arıza yaptığında, yedek parça ihtiyacı olduğunda, eğer mühendislerimizin yaptığı analiz sonucunda plastik olarak o parça yerine takılabilir ise hemen hızlıca detaylı hassas ölçümler yapılıyor. Örneğin şu parçanın hemen hassas ölçümleri yapılarak bilgisayar ortamında dijital tasarımı yapılıyor. Bunun adı tersine mühendislik. Mühendislik normalde olmayan bir şeyin tasarımını yapıp üretmek iken tersine mühendislik olan bir parçanın acil ihtiyaç durumunda hızlıca dijital ortama taşan, taşınarak, tasarımını oluşturularak e, yeniden üretilmesi anlamına geliyor. E, hızlıca tasarımını yaptığımız bu parçaları e, üç boyutlu yazıcılar vasıtasıyla kısa sürede işte bir saat, iki saat, bazı parçalar e, yarım saat zarfında e, hemen anında üretebiliyoruz.
ŞUSKİ'mize ait bizim yazıcılarımızın, daha doğrusu inovatif merkezimizdeyiz. üç D inovatif merkezimizde yazıcılarımız var burada. Diğer malzemelerimiz var burada. Türkiye'de ilk ve tek bir atölye. Arıtma tesisindeki bir takım malzemelerimiz zaman içerisinde eskiyor, kırılıyor. Bunları dışarıdan ithal etmek zorunda kalıyorduk. Sonra bizim ekiplerimiz, ŞUSKİ çalışanımız sağ olsun, ben böyle bir inovatif atölye kurmasını ona önerdim. O da kendisi kurabileceğini söyledi. Ve bu yazıcıları aldık. Birçok aldığımız malzeme de hibe. Bu bizim nasıl işimize yaradı? Bir, çok büyük bir tasarruf sağlıyoruz. Bakın şu gördüğünüz ufacık bir parça. Bunun fiyatı nedir? sekiz yüz euro. Yani hesapladığımızda on yedi on sekiz bin lira. Biz kaça mal ediyoruz? yüz T L civarında bir rakama. Şu parça kırk bin lira. Biz bunu efendim iki yüz liraya mal ediyoruz. Şu gördüğünüz parça ise yirmi bin lira, bunu da elli lira civarında, elli altmış lira civarında bir rakama üretmiş oluyoruz. Yani buradan hem büyük oranda tasarruf sağlıyoruz hem de zaman kaybımız olmuyor. Düşünün ki arıtma tesisi gibi bir faaliyet Şanlıurfa'nın suyunu sağlıyor. Herhangi parçayı ısmarladığınız zaman çok büyük zaman alıyor. Bizim böyle bir zaman kaybına şeyimiz yok, şansımız yok. Bunun için bunu kendimiz üretelim dedik. Türkiye'de ilk defa üretiyoruz. Yine herhangi bir parça mesela kırıldı diyelim. Sadece o kırılan parçayı şey demiyorsun, e, talep edemiyorsun, sipariş edemiyorsun. Sana o sistemin tamamını satıyorlar. O sistemin tamamını da sattıkları zaman çok büyük bir maliyet oluşturuyor. Şimdi biz burada çalıştığımız zaman şunu gördük. Kendi arıtma tesisimizdeki bütün parçaları üreteceğimizi gördük. Şimdi bu gördüğümüz inovatif atölye, üç D atölyesini zaman içerisinde göreceksiniz. Çok daha büyük, belki de bir tek bina bunun için yapılmış olacak. Ee, inşallah bu gelişmeyi de sağlamış olacağız. Dışa bağımlılığımız hemen hemen bitti. Bu bir teknoloji, bilişim teknolojisi, üç D teknolojisi. Bunun yanında tasarruf sağladık, hız kazandık ve herhangi bir parçanın ufak bir kısmını dahi üretme şansına sahip olduk. Tabii bunun e, üretip de ticari alanda kullanabilir miyiz diye de düşünüyoruz. Şu anda ürettiklerimiz bizim yedi tane tesisimizde e, kullanılmakta ki e, bu bize ancak yetmekte. Ama zaman içerisinde patent ve diğer konularla ilişkin hususları açtığımız zaman belki de bunu ticariye dönüştürürüz ve ülkemizin tüm arıtma tesisleri dışa bağımlılıktan kurtulur. Biz onlara buradan pazarlamış oluruz. iki bin yirmi bir yılında bir buçuk milyon civarında e, yaklaşık değerleri veriyorum. E, iki bin yirmi iki yılında da iki buçuk milyon T L civarında. Ama o zamanlar yeni başlamıştık. Mesela bizim için önemli olan şuydu. Pandemi döneminde biliyorsunuz tedarik zinciri kırılmıştı. Tedarik zincirinin kırıldığı bu zamanda herhangi bir malzemeyi almak da çok zordu. Çünkü e, arada üretim yok, nakliye yok, bir takım işler yapılamıyordu. Bu nedenle de biz bunları ürettik, e, zamandan tasarruf ettik. Şimdi bunu arttırdıkça e, ve bütün üretimimiz devam ettikçe sanıyorum bu maliyet e, tasarruflar da çok yukarıya doğru çekilecektir. Hele satışa geçersek tahmin ediyorum o zaman çok daha büyük kazançlar elde edeceğiz. Şu atölye aslına bakarsan ne istersek üretebiliyor.
Ee, ama bizim e, çalışmamız arıtma tesislerimiz üzerine. Düşünün ki o zaman arıtma tesislerimizi çamurlu sular girmişti. O dönemde de birçok parçamız zarar görmüştü. Tabii burada böyle bir atölye olduğu için biz panik yapmadık. E, yine o dönemde ben öncesinde bir alarm sistemi kurmuştum e, arıtma tesislerimize. Yine orada biz güçlendirme yaptık depremden önce. Yani bunlar böyle ileri görerek hesaplanarak alınan tedbirler. Bu tedbirleri almamış olsaydık bugün arıtma tesisimiz çökmüştü. Alarm sistemini kurmamış olsaydık şebeke sularımızın, şebekelerimizin tamamına çamurlar girmişti. Onu arındırmak belki altı ayımızı alacaktı. Türkiye'nin en büyük şehirleri İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de veya başka bir ilde böyle bir inovatif atölye yok. Bize talepte olurlarsa elbette ki yardımcı olacağız. Bu Türkiye'nin bir değeri, Türkiye'nin bir kazancı. Hangi ilimiz, bakın gübre üretiminde bizden, bilgimizden, deneyimizden faydalanmak isteyen her ilimize destek olduk. Burada da hangi il olursa olsun, İstanbul olur, Ankara olur, Eskişehir olur, Gaziantep olur, kim olursa olsun, efendim biz de bir inovatif atölye kuracağız derlerse biz buradaki tecrübemizi onlara aktarırız. Yakında bilim merkezimiz açılıyor. Ee, şu anda bilim merkezimiz de e, farklı bir yerde, küçük bir yerde o da olsa çalışması sürdürüyor. Bunlar birbirini destekler mahiyette olacak. Çağımız bilişim çağı. Çalış, çağımız inovasyon ve inovatif çağı. Yenilik zamanı. Ee, ve bu yenilikler bizim hayalimizde, zihnimizde oluştuktan sonra hayata konuluyor.
Normalde biz bu modülü e, servis tek parça halinde satıyoruz.
Tabii.
Yani satarken yirmi iki bin lira şu modül.
Tamam. Tamam, anladım.
Biz içerisini araştırdık. Sadece bin üç yüz elli euroya bu pistörleri değişerek aynı duruma getirdik.
Bunu nereden alıyorsunuz?
Onu yine A B B'den alıyoruz.
Neden?
A B B'den.
Aynı yerden alıyorsunuz.
Aynı yerden alıyoruz.
Anladım. Burada da çok önemli bir çalışmamız var. Şu gördüğünüz makineler, cihazlar herhangi bir parçası kırıldığı zaman tamamını sipariş etmek zorunda kalıyoruz. Mesela şu diyelim ki seksen bin euro civarında. Bunu Allah herhangi bir parça kırıldığında tamamen yenisini alıp de, e, değiştirmek zorundayız. Şimdi şöyle, bunların tamirini geliştirdik. Mesela bir parça kırıldığı zaman o sadece o parçayı yeniliyoruz ve şu anda seksen bin dolara yapmamız gereken işi dört bin dolara düşürmüş bulunmaktayız.